Başkanım, müthiş bir oyun, müthiş bir galibiyet, inanılmaz bir efor sarf etti futbolcularımız. Neler söylersiniz?
Arkadaşlar geçen haftaki Trabzon maçı çıkışında da aynı şeyleri söylemiştim. Kazanmış bir takım edası vardı. Bugünü de bunu taçlandırdık. Tabii çok mutluyuz. Uzun süre sonra gelen bir galibiyet. Oyuncularımız, seyircimiz, onlara bu mutluluğu, özellikle seyirciye bu mutluluğu tattırdığımız için çok mutluyuz. Güzel, çok değerli bir 3 puan oldu. Geçen hafta da söyledim, daha önce de söyledim. Biz kötü bir takım değiliz. Çok güzel oyun oynuyoruz. Birlik beraberlik içerisinde olduğumuz sürece de bu oyunumuz devam eder. Kayserispor gerçekten çok değerli görüyoruz. Şehirdeki havayı, bir bayram havası var. Bunu da sağlayabilen yegane elimizdeki değerimiz. Şehrimiz gerektiği kadar da sahip çıkıyor. Buradan herkese ben çok teşekkür ediyorum. Umarım Eyüp maçından da 3 puanla geliriz diyorum.
İnşallah başkanım.
Taraftarımızın dediği gibi enflasyon düşer.
Kayserispor baba.
Her şey düşer. Kayserispor düşmez.
Hükümet düşer.